Haydi hep birlikte sandığa. Sana Türkiye Büyük Millet Meclisimizin gür sesi.
İlk turda bitirmek için fedakarlıklara ihtiyaç var. İlk turda bitirmek için daha kalabalık olmamıza, bir ve beraber olmamıza ihtiyaç var. Ayrılığa, gayrılığa değil, omuz omuza vermeye ihtiyaç var. Bu çağrıyı iki yiğit vatan evladı duymuş. Memleket Partisi'nin ikinci ve üçüncü sıra milletvekili adayları Sayın Soner Demir ve Sayın Olgun Çakır aramızda bize katılıyorlar. Buyursunlar, gelsinler.
Ben Kemal, geliyorum.
Biz altı parti beraberiz. Türkiye'de on altı ilde altı parti tam ittifak oluşturduk. Bu Çorum bunlardan bir tanesi. Listemizin birinci sırasında çok kıymetli kardeşim Mehmet Tahtasız var. İkinci sıramızda İYİ Partili kardeşimiz var. Listemizde Saadet Partili kardeşimiz var. Listemizde, listemizde ittifakımızın tamamının tam ittifakı var. Biraz önce de Memleket Partisi'nden iki yiğit katıldı. Onların da listemize desteği var. Bu kart hem yoksula bir asgari ücret ya da bir tam altına tamamlıyor gelirini, hem de alışverişte yarı fiyata indiriyor etiketleri. Bunu eğer birisi görseydi, bakın kim görseydi, gözleri bu renk olan biri var ya, mavi, o Selanik'te açılan bir çift mavi göz. Eğer bu kartı görseydi şunu söylerdi: İşte benim cumhuriyetim. İşte benim cumhuriyetimin yüzüncü yılı. İşte benim cumhuriyetimin yüzüncü yılının projesi. İşte benim cumhuriyetimin cumhurbaşkanı. İşte benim cumhuriyetimin cumhurbaşkanı.
Şimdi Kemal Bey oyların yarısını toplar da o iş birine kalırsa o birinin o bir oyu alması lazım. Kim o? Kim alacak, göreyim elleri. Bakın, vatanı, milleti, bayrağı, gençlerin geleceğini kurtaracak bir oya ihtiyacımız olabilir. Oy kadın kollarımızın kapı komşusu bir evde olabilir. Çorum'un arka sokaklarında bir yoksul mahallesinde olabilir. Emekli öğretmenlerimizin yıllar önce emekli ettikleri öğrencilerinde olabilir. Ustaların yanında yetiştirdiği kalfalarının, dünün çıraklarının, bugün seçmenlerinin elinde olabilir. O bir oy tarla komşunuzda, dükkan komşunuzda olabilir. O bir oy alışveriş yaptığınız esnafta, mal sattığınız müşteride olabilir. Komşuluk hakkı için, tertip hakkı için, hukuk hakkı için, hocalık hakkı için, sınır hakkı için, komşuluk hakkı için o bir oyu sizin almanız lazım.
Coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet. Yapar mıyız, yaparız, temiz sayfa açarız. Gitti gençliğimiz gitti gitti, emekler gitti haydi, kazanalım haydi. Harika. Herkese nefes alsın tüm millet. Yapar mıyız, yaparız, temiz sayfa açarız.